Efendim kızlarımız hazırlanıyorlar. Hande Hanım kostümüyle gelecek. Efsane bir şovla burada bu tarz benim sahnesinde olacak. Biz de bu arada elenen yarışmacılarımızla sohbet edelim istedik. Bakalım onlar kimleri destekliyorlar. Özlem Özden'le başlayalım efendim.
Merhabalar. Bu uzun soluklu yarışmanın sonuna geldik. Bu maratonu birisi göğüsleyecek. Ben hak edenin almasını istiyorum bu büyük ödülü. En son Ayşenur'u desteklediğimi ifade etmiştim. Hiç öncelikle demedim bugün, bir öncelikle diyeyim.
Heh.
Ben birlikten kuvvet doğar diye düşünüyorum. Ayşenur'u destekliyorum. İkizlerin de tarzını çok beğeniyorum. Ama onlar zaten her zaman iki kişiler. Ayşenur yalnız. O yüzden benim gönlüm Ayşenur'dan yana.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum ve kraliçeme de sevgilerimi sunuyorum.
Teşekkür ediyorum Özlem.
Sevgili Nur Yerlitaş'a.
Hemen Buse'ye verir misin?
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Gerçekten çok heyecanlı, çok güzel bir gece. Ben ikizleri destekliyorum. Çünkü gerçekten gösterdikleri çabayı görüyorum. İki kişi olmak gerçekten çok zor. Bunda karşılığını verdiklerini görüyoruz zaten. Ben ikizleri destekliyorum.
Teşekkürler Buse.
Teşekkürler.
Sara.
Bu güzel gecede çok güzel anlarımız oldu. Üzüldük, ağladık, sevindik hep beraber. Ve aslında üç arkadaşımız da hak ediyor. Hak ettiği için buradalar. Ben de ikizleri destekliyorum. Birlikten kuvvet doğar.
Melek.
Ben üçünün de kazandığını düşünüyorum şu anda ama bir kişi kazanacaksa eğer, Cuma günü söyledim, ben ikizleri destekliyorum. Umarım ikizler kazanır.
İkizler. Nur.
Öncelikle herkese merhabalar diyorum. Yarışmanın finaline kalan üç arkadaşımıza tebrik ederim bugünlere gelebildikleri için öncelikle. Sonrasında benim de kalbimden geçen isim aslında ikizler. Bunca gündür, bunca zamandır birbirinden güzel renklerle, birbirinden güzel şık kıyafetlerle burada hepimizin büyülediler. Hepimizin gözlerini aldılar. İnsan olarak da çok iyi insanlar olduklarını düşünüyorum. Umarım bu gecenin sonunda kazanan onlar olur.
Bakalım. Roza.
Çok duygusal bir gece gerçekten. Herkes buraya çıktıktan kızlar. Ben duygulanıyorum. Tüylerim diken diken oluyor. Onların herkesin yanında destekleyici birileri var. Üçüne de gönülden birinci olmalarını diliyorum ama benim gönlümden de ikizler geçiyor ve hepsine başarılar diliyorum.
Allah Allah.
Teşekkürler.
Gizem,
Efendim? <laughs>
senin gönlünden geçen kim?
Ben bu haftanın başlarında söylemiştim aslında. İkizler ya da Ezgi diye düşünmüştüm. Hatta Ezgi bir tık bunun üstüne çıkıyor diye düşündüm. Sadece bugün olarak değerlendireceğim ve ilk kombin olarak değerlendireceğim. Bence en çok hak eden ikizler ya da Ezgi diye düşünüyorum. Tabii ki üçü de aslında kazandılar. Ama şu an baktığımda Ezgi her zamanki gibi çok şık. Ona bakmaya ben doyamıyorum, o çok ayrı. Ama kendi yaşıma daha yakın oldukları için, bana daha yakın oldukları için tarz olarak da bazen avantajını yaşayıp çoğu zaman dezavantajını da yaşadılar onlar. İkisinin beraber buraya çıkmasını. Ama biz 3 kombin hazırlarken onlar 13 kombin hazırladı. O yüzden ikizler diyorum.
İkizler. Ayşegül.
Hepimiz bu yarışmaya tek katılıyoruz. Bence biri tek diye onu desteklemeye gerek yok diye düşünüyorum. En çok ter dökenin ikizler olduğuna inandığım için ikizler diyorum.
Meltem.
Ben öncelikle böyle bir yarışma yapıldığı için size ve bu yarışmayı düzenleyen herkese teşekkür ediyorum. Çünkü burası gerçekten sadece bir tarz yarışması değil. Biz burada çok fazla şey öğrendik ve çok güzel dostluklar kazandık. Burada bir hafta kalan arkadaşımız da çok fazla çaba gösteriyor. 5 hafta kalan arkadaşımız da çok çaba gösteriyor. Ama bence en çok hak eden kişinin Aycan ve Nurcan arkadaşımızın olduğunu düşünüyorum ve inşallah şans onlardan yana olur.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Bu yarışmaya ilk başladığımdan itibaren zaten ikizleri destekliyordum. Onların giyinişlerini, onların çabalarını, onların sarf ettiği çabayı görüyoruz hepimiz.
Hı hı.
İnşallah da bu yarışmanın sonunda onlar kazanır.
Teşekkürler Gizemciğim. Tuğçe.
Merhaba, herkese sevgiler. Ben de başından beri ikizleri her zaman beğendim. Baştan sona kadar aynı çizgilerini korudular. Ama sonlara doğru Ayşenur geri geldikten sonra farklılık yaratmaya başladı. Ve Ayşenur'un tarzını çok daha fazla beğenmeye başladım. Evet, ikizler dezavantaj ve avantajlarını yaşadılar. Ama ikisinden birini ayıramıyorum. Ya ikizler ya da Ayşenur diyorum ben de.
Tek isim, herkes tek isim söyledi.
Tamam, ben de Ayşenur diyorum.
Sen de Ayşenur diyorsun. Ve canlı yayında gecenin sonunda izleyicilerimizin gönderdikleri, 10-21'e gönderdikleri oylar puanlar şeklinde her bir finalistimizin hanesine yazılacak. Bakalım en yüksek puan kimin olacak? Ve şimdi eğer hazırsanız muhteşem kostümü ve sahne şovuyla Hande Yener karşınızda.